Oldu ya.
Efecan Creeper, Efe Creeper geliyor.
Ha, üst kattayım ben.
Sağ alt.
Nerede Creeper?
Diğer tarafında.
Aa, gördüm.
Evinin altına girdi. Ha, kapının önünde.
Orası içeri girerse <laughs> Gel buraya.
Ha, evine girdi.
<laughs> Orası çocuğu gel buraya.
<laughs>
Nerede o? Aa, oğlum niye kapıyı kapatıyorsun? Buradayım. Buradayım. Gel gel.
Patlatayım mı? Bende kalkan var.
Hayır sakın sakın.
<laughs>
Ha, gir içeri. Tamam şimdi patlat.
Ha, hayır hayır patlatma.
Hayır şimdi patlat.
<laughs> İzlemesi çok zevkli biliyor musun?
Oh.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım. Tam vurdum ayağa kalktı onda patladı ya.
Oo. Efe kaç stack kızılstone buldun lan?
Sikerim ananı.
Dızladım kanka iki tanesini.
Sikerim ananı. Onları çok kullanacağım ben.
<laughs> Efe kanka neden dızlayayım oğlum?
Ciddi misin? Yaparsın sen amına koyayım. Sana belli mi olur?